Koyarak direnişimizi büyüten, mücadelemizin zaferle sonuçlanmasını sağlayan tüm kesimlere tekrardan buradan teşekkürlerimizi sunarız. Son dönemlerde Van'da gelişen e, durumların yeniden toplumda hak arayışını, özgürlük haykırışımızı, adalet, eşitlik mücadelemizin yeniden güçleneceği ve güçlü bir şekilde örgütleneceği, özgür ve yaşanılabilir bir toplumu yaratma adına umutlarımızı tekrardan diriltmiştir. Ve bu sadece Van adına değil, aslında yaşadığımız coğrafyanın adına, tüm halklar adına bu umudu yükseltmiştir. Y S K'nın aldığı karar da bu umudumuzu güçlendirdiğini, yeniden inancımızı güçlendirdiğini bir kez daha ifade etmek gerekiyor. Mazbatamızı aldık bugün. Mazbatamızın başta gençlere, kadınlara, annelere, halklara, tüm toplumun kesimlerine özgürlük, eşitlik, adalet getireceğine inanıyoruz. Bunun için de mücadelemizin sonuna kadar devam edeceğini belirtiyoruz. Hepimize, herkese kutlu olsun, hepimize hayırlı olsun. Tekrardan teşekkür ederim.
Evet, saygıdeğer basın mensupları, saygıdeğer halkımız, televizyonları başında bizleri izleyen kıymetli yurttaşlarımız. Öncelikle otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde hem Van'da hem tüm ülkede demokratik hakkını kullanan bütün yurttaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Biz hep söyledik, bu seçimlerin toplumsal barışımıza, hukukun üstünlüğüne ve hayırlı hizmetler üretmemize vesile olmasını diledik. Kısa bir süreliğine de olsa hukukun, adaletin askıya alındığı bir süreçten sonra demokrasiden yana, hukuktan yana, adaletten yana tavır alan, başta iradesini sahiplenen, onurunu sahiplenen Van halkımız başta olmak üzere bu süreçte hukuktan, adaletten, eşitlikten yana tavır alan seksen beş milyon yurttaşlarımıza, bütün siyasi parti liderleri ve temsilcilerine, bütün demokratik kitle örgütleri, meslek örgütleri, basın emekçilerine, duyarlılık gösteren, hukuktan yana, adaletten yana duyarlılık gösteren tüm kesimlere biz şükranlarımızı sunarız. Y S K'nin aldığı bu hukuktan ve adaletten yana kararın Ülkemizde hukukun üstünlüğü, adaletin tesisi ve toplumsal barışın umutlarını ve birlikte onurlu özgür yaşam iradesini daha da güçlendirmiştir. Barış anneleri aramızda, coğrafyamızın, ülkemizin artık çatışmaya, hukuksuzluklara ihtiyacı yok. Hepimizin toplumsal barışa ihtiyacımız var. Hepimizin birlikte onurlu, özgür bir yaşamı tesis etme yönünde sorumluluklarımız var. Artık toplumsal barışı inşa etme ve artık güzel kentimize, halkımıza layık hizmetler üretme zamanıdır. Bugünden tez yok. Sevgili eş başkanımız Sayın Neslihan Şedal, belediye meclisimiz ve kentimizin bütün dinamikleriyle birlikte demokratik kitle örgütleri, sivil toplum kuruluşları ve kentin bütün dinamikleriyle birlikte kentimizin birikmiş bütün sorunlarına bir an önce çözüm bulma ve halkımızın hak ettiği hizmetleri halkımıza sunabilmek için kollarımızı sıvayacağız. Bu demokratik sürecin hukukun üstünlüğü yönünde nihayete ermesi sebebiyle emek veren bütün yurttaşlarımıza buradan tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Çapemeniya kedkar û gelê me yê welatparêz. Em bêjin tekoşîna me ya azadiyê, ya demokrasiyê, ya wekheviyê bi sed salane berdewam dike. Ne ku em dikarin bêjin bi deh salane yan bîst salane. Wekî em bêjin hilbijartinên rêveberiyên xwecihî de jî bi heman fikriyatê ve tekoşîna me berdewam dike. Lê em li vir de ji bo ku jiyanekî azad, ji bo ku jiyanekî wekhev, ji bo ku jiyanekî demokratîk ewên ku serî da hevalên me yên ciwan, hevalên me yên jin, dayikên me, gelê me yê azadîxwaz em li vir spasdar in. Ji ber ku piştgiriyekî mezin hate dayîn ji bo ku em bêjin jiyanekî azad bê afirandin. Wekî ev bûyerên dawiyê da hatin qewimîn jî gelê me, em bêjin saziyên sivîl, ciwan, hevalên jin, dayik, dîsa em bêjin bi awayekî xurt ve tekoşînek jî danîne holê. Îro me mazbata xwe jî stand. Em ê em hêvîdar in bibe vesîleya jiyanekî azad, bibe vesîleya jiyanekî wekhev, bibe vesîleya jiyanekî demokratîk û tekoşîna me jî wê her wiha berdewam bike. Em dîsa spasdar in ji bo tevlêbûyîna we. Ji me hemiyan re serxêrê be û serkeftin ji me re.
Belê, belê çapemeniya azad gelê me yê rêzdar em jî ji carek dî rêzdarî ve silav dikin. Me her tim digo, me got ev hilbijartine bibe sedemê aştiyeke civakî û bibe sedemê hindê ku em xizmetên xêr ji bo gelê xwe bikin. Li navberekê hukuk hat li binpêkirin, lê belê li ser biryara Y S K ser berxwedana gelê me û gelên aştîxwaz, siyasên partiyên yên demokrasîxwaz, aştîxwaz û saziyên sivîl yên aştîxwaz, Y S K jî biryarek hukukî da û edaletê cih girt. Li îro pê ve em dizanin ew biryare înşallah bibe sedemê pêşiya hindê weke ku aştiyeke civakî pêk bê. Dayikên aştiyê gel me ne. Lewra ihtiyaca civaka me jî ne bêhukûkî ye, ne şer e, ne pelçûn e, hevceyî ihtiyacî aştiye, aştiyeke civakî ye. Hêviyê me ev in ku ev hilbijartine ê pêşiya wê jî weketin û hem em ê aştiyeke civakî pêk bînin û hem jî em ê xizmetê bo gelê xwe bikin. Yê vê hilbijartina davî mafê xwe yê demokratîk şixulandi, em ji bo tevayî gelê xwe spasiyê dikin. Dem dema xizmetê ye. Em dê bi hev ra gel hevseroka xwe Birêz Neslîhan Şedal û tevayî hevalên xwe, saziyên xwe yê sivîl, dînamîkên bajarê xwe, em dê xizmeteke baş layîqê gelek gelê xwe, em dê îro pê ve xizmetê jî bikin. Ji bo tevayî gelên aştîxwaz, ji demokrasîxwaz, ji bo gelê me serxêrê bît pîroz bîtin.
Bir fotoğraf alabilir miyiz acaba?
Kijan ev ya kî ne valla? Mezopotamya kiye? Mezopotamya.
Teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz.
Mezopotamya.
Ya çok yoğunuz.
Arkadaşlar basamak var, dikkatli olun.
Ser xêrê be.
Erol var.
Bir derbaz Başkan Piroz mübarek, piroz mübarek abi.
Başkanım, başkanım bir fotoğraf çekelim.
Kalabalık olmaz. İlde, ilde. Gelin ile gençler. Gençler ile.
Başkan serçesi, serçesi.